Evet, sevgiyle merhaba. Bugün sizlere sorularına, sorularınıza cevap vermek için karşınızdayım. Uzun bir ara ama sorular çok, cevaplar da çok onun için. Öncelikle bana çok sık tamamlayıcı tıp nedir diye soruyorsunuz. Önce onu yanıtlamak istiyorum. Tamamlayıcı tıp aslında bir tedaviler dizini. Bedensel, zihinsel, ruhsal sağlığınızı temel alan, e, sağlıklı yaşam öğretileri, sağlıklı yaşam e, sistematiği, hastalıklardan korunma, hastalık varlığında da Batı tıbbına yandaş tedavi öneriler dizini. Neler kullanıyor bu tedavi öneriler dizininde? Geleneksel tıbbın kullandığı tedavileri kullanıyor. Yani yelpaze oldukça geniş. E, akupunktur, ayurveda, ozon tedavisi, mezoterapi, sülük, kolon hidroterapi, tuz mağaraları gibi oldukça geniş bir alan. O yüzden görüldüğü üzere kılavuzsuz ilerlemenin mümkün olmadığı bir alan. Mutlak hekim kontrolünde tedavilerin, tamamlayıcı tıp tedavilerin alınması gereksinimi e, çoğulluğundan dolayı hiç sorgu götürmüyor. E, bu arada tamamlayıcı tıp mutlaka Batı tıbbına yandaş gitmeli. Yani nedir? Mutlaka Batı tıbbı tedavilerine yandaş olarak kullanılması gerekiyor. Ve çok önemli bir nokta benim için de. Mutlaka sizi Batı tıbbında izleyen hekiminiz alacağınız tamamlayıcı tıp yöntemlerini bilmeli ve olurunu almanız gereksinimi.